Gaziantep'te sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil takla atarak durabildi. Kazada sürücüyle yanında bulunan arkadaşı yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Şahinbey ilçesi Yeşilvadi Bulvarı üzerinde meydana geldi.
Adem! Tutun beni!
AA idaresindeki otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla atarak şarampole savruldu. Kazayı gören diğer sürücüler durumu polis ve 112 ekiplerine bildirdi. Kazada sürücü AA ve yanında bulunan arkadaşı YA yaralandı. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından Doktor Ersin Arslan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis kazayla ilgili inceleme başlattı.
Şuradan mı? Dolapta şuradan mı geldi?